Kocaeli'nin depreme karşı daha güvenli bir kent haline gelmesi için kentsel dönüşüm projelerine hız veren Büyükşehir Belediyesi, yıpranan yapıların yerine depreme dayanıklı konutlar oluşturarak Kocaelili vatandaşların güvenli alanlarda yaşamasını amaçlıyor. Bu bağlamda iki bin yirmi beş yılında riskli alan ilan edilen Gölcük Merkez Mahallesi'nde otuz altı dönüm alanda yükselmeye devam eden kentsel dönüşüm projesi birinci etap çalışmalarının iki bin yirmi altı yılında tamamlanması planlanıyor. Kentsel dönüşüm kapsamında üç yüz altmış adet konut, dört adet kapıcı dairesi, dört yüz altı adet iş yeri ve beş yüz seksen yedi adet iki katlı otopark yapılıyor. Projenin kaba inşaatında yüzde seksene ulaşılırken ince işlerin ilerleme seviyesi ise yüzde altmış oranına geldi. Gölcük Merkez Kentsel Dönüşüm Projesi'ni yerinde inceleyen Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın, kenti depreme hazırlama konusunda önemli adımlar attıklarını belirtti. Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer'in de eşlik ettiği ziyarette konuşan Büyükakın, kentimiz depremden yeni çıkmış, şehirler dışında aynı anda birçok noktada kentsel dönüşüm yapan illerin başında geliyor. Şu an yedi ilçede on beş ayrı noktada benzer projeler yürütülüyor dedi.
Şu anda Kocaeli e, aynı anda depremden yeni e, çıkmış şehirlerimizi kenarda tutarak söylüyorum. E, Kocaeli kentteki dönüşüm faaliyetlerinin en fazla olduğu illerin başında geliyor. E, kentimizdeki yedi ilçede on beş ayrı noktada benzer projeler devam ediyor. Çayırova'dan e, Gölcük'e kadar, Derin, Derincesi, İzmit'i, e, Körfez'i, e, birçok ilçemizde bu çalışmalar devam ediyor. Buradaki e, projede üç yüz altmış tane konut, dört yüz altı tane dükkan, sekiz yüz e, araçlık bir otopark alanı e, üretiliyor. Bu projenin bakanlıkla e, yürütülmesi söz konusu, biliyorsunuz TOKİ tarafından yapılıyor ama e, bu projenin realize edilebilmesi için, fizibilitesinin e, gerçekleşebilmesi için Büyükşehir Belediyesi'nin de e, başlangıç fiyatlarıyla yüz milyon liralık desteği oldu. Bugünkü eskale edilmiş fiyatlar çok daha e, üzerinde şüphesiz.